Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pantolon üzerine giymek için yarımatik gömlek etek dikimini göstermeye çalışacağız. Kazakların, kısa kazakların, sivitlerin, tişörtlerin vesaire altına giymek için, bir tunik havası vermek için kullanabileceğiniz kurtarıcı bir kıyafet. Çalışmamızın yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmaya geçelim.
Burada da lastiğin dikişin kolay makinede geçmesi için düğmeyi çıkarmıştım. Şimdi tekrar dikebiliriz. Arzu ederseniz dikmeyebilirsiniz de. Size kalmış. Bununkini de diktim. Şöyle kıyafetlerim bittikten sonra şöyle kazaklarını da içine yerleştiriyorum. Ben çalışmalarımı bitirdim. Şöyle ikisini de farklı boyda yaptım. kırk dört santim, yanlardan kırk santim, otuz santim, otuz yedi santim. Burada aşağı kadar dikmemiştim. Sadece bel kısmına yakın kısmı diktim. Burada tamamen aşağıya kadar diktim. Burada iki farklı şekilde lastik geçirme yaptım. Beyaz olan da lastiği kanal, önce kanal yaptım. Sonra lastiği içinden geçirdim. Siyah olan da gri olan da lastikle birlikte beli bir diktim. Eğer beliniz ince ise, kumaşa göre lastiğiniz kısa kalıyorsa o zaman kesinlikle kanal yaparak lastiği dikebilirsiniz. Burada zorlanacaksınızdır. Ne kadar lastiği çekerseniz çekin kumaşla bir yapamayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.